Amr bin Dînâr'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ebû Bekir es-Sıddık bir hutbe irade etti. Şöyle dedi: Size Allah'tan korkmayı tavsiye ediyorum. Çünkü siz ondan korkmaya muhtaçsınız. Yine size onu layık olduğu şekilde övmenizi ve ondan bağışlanma dilemenizi tavsiye ediyorum. Şüphesiz O çok bağışlayandır. Yine size ümit ile korkuyu karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Yine size onun kitabından ulaşanlar hususunda Allah'a kesin bir şekilde iman etmenizi tavsiye ediyorum. Zira O Zekeriyya'yı ve ev halkını şu buyruğu ile övmüştür. Onlar hayırlarda yarışırlar. Bize umarak ve korkarak dua ederler ve bize derinden saygı beslerlerdi. Bilin ki Allah hakkı karşılığında nefislerinizi rehin almıştır. Bunun üzerine sizden söz almıştır. Çok ve kalıcı olan karşılığında sizden az ve fani olanı satın almıştır. İşte Allah'ın kitabı. Onun acayipleri bitmez. Allah'ın kitabını tasdik edin. Onun kitabını nasihatçı edinin. Karanlık gün için onunla aydınlanın. Zira O sizi kendisine ibadet etmeniz için yaratmıştır. Ve size kendisine itaat etmenizi emretmiştir. Bilin ki siz, sizden gizlenen ecellere göre sabah çıkıp akşam geliyorsunuz. Ecel geldiğinde Allah'a itaat üzerine olabiliyorsanız bunu yapın. Allah'ın izni olmaksızın da bunu yapamazsınız. Eceliniz gelmeden önce süreniz varken birbirinizle yarışın ki sonra kötü amellerinizle bırakılmayasınız. Bir topluluk ecellerini hep başkaları için düşünmüş, kendilerini unutmuşlardır. Sizi onlar gibi olmaktan sakındırıyorum. Öğüt alın öğüt. Kurtulmaya bakın kurtulmaya. Zira arkanızda peşinizi hiç bırakmayan ve hızlı mı hızlı bir takipçiniz var. Bilin ki Allah'ın huzurunda ihlas üzere olduğunuz müddetçe Rabbinize itaat edersiniz ve hakkınızı korursunuz. Vergilerinizi selefinizin günlerinde verin. Bunu önünüzde bir nafile kılın ki fakir ve muhtaç olduğunuz zaman hem selefinizi hem de vergilerinizi tam olarak verebilesiniz.
Sonra kendinizden öncekileri düşünün. Ey Allah'ın kulları! Dün neredelerdi? Bugün neredeler? Savaşla anılan diktatörler nerede? Savaşlarda kendilerine galibiyet verilenler nerede? Zaman onları yıktı, un ufak oldular. Yerin altını üstüne getiren ve yeryüzünü imar eden krallar nerede? Unutuldular, hatırlanmaz oldular. Onlar bugün yok gibidir. Büyük şehirler inşa eden, bu şehirleri surlarla çevreleyen ve onlarda hayret verici şeyler yaptıran hükümdarlar nerede? İşte onların ıssız evleri. Onlar şimdi kabirlerin karanlığındalar. Onlardan birini hissediyor ya da onların bir fısıltısını duyuyor musun? Güzel yüzlü, gençlikleri hoşlarına giden yakışıklılar nerede? Un ufak oldular. Tanıdığınız arkadaşlarınız ve kardeşleriniz nerede? Önden gönderdikleri şeylere vardılar. Şekavete ya da saadete ayak bastılar. Şüphesiz Allah Tebareke ve Teala ile yarattıklarından herhangi biri arasında bir nesep bağı yoktur. Bu bağ sebebiyle birine hayır vermez ya da birinden şerri savmaz. Ancak kendisine itaat edilmesi ve emrine uyulması. Sonrasında cehennem olan hayır, hayır değildir. Sonrasında cennet olan şer de şer değildir. Bu sözümü söylüyor, hem kendim için hem de sizin için Allah'tan bağışlanma diliyorum. Ebu Ubeyd el-Kasım bin Sellam'ın kaleme almış olduğu Hutbeler ve Öğütler kitabı, sayfa 87-88.